Gölgesi düştü. Sabah erken saatlerde Şükrü Saraçoğlu'nda başlayan kongredeki gürültü stadın hemen yanı başındaki lisede yankılandı. Öğrenciler sınava konsantre olamadılar. Veliler de öfkeden deliye döndü.
9.30'da bunlar sınava girdiğinden beri
Bir tane soruyu 6 kere okutmak zorunda kaldım.
Çocuk şu anda hüngür hüngür ağlıyor. Yapılacak şey mi bu ya? Hiç aralıksız tezahürat yapıldı.
Bir dakika yüzünden bir ömür gitti. İddiaya göre 18 yaşındaki Büşra Nur Kalaycı üniversite giriş sınavına sadece bir dakika geç kaldığı için giremedi. Yıl kaybetmedi. Olamayan genç kız canını
Yükseköğretime geçiş sınav sonuçları bir gece açıklandı. Sonuçların açıklanmasının ardından istediği puanı alamadığı, hedeflediği tıp fakültesine gidemeyeceği için intihar ettiği ileri sürüldü. Olay sabah 5.30 civarında yaşandı.
Pamuk ipliğine bağlı bir eğitim sistemine sahip. Dizicisinden siyasetçisine herkese laf. Bilim artık gençlerin kendi dilinden konuşuyormuş gibi yapan büyüklere değil, onlara gerçekten değer verenlere ihtiyacı var.
Ben 3 aydır randevu alamıyorum hastaneye. Özel hastaneye gittim, 500 lira para verdim. Boşuna devlet niye var? Benden vergi alıyor.
Şimdi kim bu Z kuşağı, biraz kafalar karışık anladığım kadarıyla. Türkiye nüfusunun %30'unu bu Z kuşağı oluşturuyor. Önümüzdeki seçimde oy verecek her 5 kişiden biri bu Z kuşağına mensup arkadaş. Kendini tek bir kimlikle tanımlamayan, buna sıkıştırmayan bir kuşakla karşı karşıyayız. Çünkü elinde telefonla doğan bir kuşakla karşı karşıyayız. Asla kandırılamayacak bir kuşakla karşı karşıyayız. Atılan bu yalanların hiçbirine inanmayan, kurulan yandaş televizyonları hiç açmayan, gazete diye basılan o lağım çukurlarının yüzüne bakmayan, gerçek bilgiye sosyal medyadan anında erişebilen bir kuşakla karşı karşıyayız. Ve bu kuşağın temel derdi ne? Özgürlük, adalet ve eşitlik. Bu dünyadaki Z kuşağı içinde ülkesinin geleceğine dair en karamsar üçüncü kuşak Türkiye'deki Z kuşağı sevgili arkadaşlar. İfade özgürlüğünü dert edinmede birinci sırada geliyoruz. 4+4+4 garabetiyle, zırt pırt değiştirdiğiniz sınav sistemleriyle, canını otelcinin cebinden daha kıymetli gördüğünüz yaklaşımlarınızla size sırtını döndü bu çocuklar sevgili arkadaşlar. Bu yüzden korkuyorsunuz. Korkun, çok haklısınız. Çünkü bir başarıları olacak, sizi bu Z kuşağı yollayacak.
Namazdı, niyazdı. Lan böyle adam devlet.
Böyle bir seçim olabilir mi ya? Namaz.
Nasıl sen? Görmemişsin sen eskileri sen görmedin.
Ne göreyim dayı, ben 2000 Türkiye'sinde yaşıyorum ben.
Allah.
Bu işler sadece namazda niyazda olmuyor dayı. Çıkacak diyecek ki ben gençlere bu yatırım yaptım. İmam Hatip yapmak da olmuyor.